Evet, cümleten selamun aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. End, Endless Suburban adında bir oyunu. Endless Suburbia. Suburban değil miydi lan bu oyunun adı? Neyse. Endless Suburbia diye bir oyun var. Onu oynayacağız. İnsanların fobisinin üzerine mi gidiyormuş? Neymiş? Değişik bir oyunmuş. Çözemedik. Chat önerdi. Bakalım. Bir deneyeceğiz. yirmi yirmi beş dakikalık bir serüvenimiz olur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi seyirler. Sesi fullledim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Güya korku, gerilim ve fobilerin üzerine gidiyormuş. Aa, bu arada gerçekçi duruyor ha. Sürüyorum. Rastgele yolları biz seçeceğiz herhalde. Ay YouTube. Chat'in size bol bol selam var bu arada. Yoldan bir gidelim. Yani bu oyunun amacı arabayla giderken karşımıza ilginç mevzular çıkacak. İlginç şeyler yaşayacağız. Mesela bak şu an arabayı inceledim. Arabada bir şeyler var. Hadi gidelim. Kendi seçtiğimiz yoldan ilerleyeceğiz. Bakalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Arabamız sağlam. Otomatik herhalde. Bakayım. Evet, otomatik bir aracımız var. Sağ tarafta değişik bir su deposu gibi bir şey gördüm. Drift. Vallahi drift yok. Drift şeyi yok. Drift eklememiş. Stop demiş. Ben durmuyorum abi. Şöyle ilerleyip şuradan bir sağa doğru gidelim. Bakalım ne olacak. Ha, Steam'de yok mu oyun Cansu? Tamam, bakarız ya o zaman yayın dışı. Evet, ortam gayet güzel. Bayağı sonsuz bir yolculuğa çıkıyoruz o zaman. Sola gidelim. Chat, hep beraber yolu beraber seçiyoruz. Hadi, tamam mı? Sağ mı sol mu? Düz mü? Sağ mı sol mu düz mü? Sağ. Çok sağ dediniz. Devam baba. Devam baba. Düz. Ne düz amına koyayım? Bur- direkt şeye giriyoruz. Sol. Okey. Arkamızda canavar mı var? Niye müzik girdi? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Az siktir lan, U F O'lar geldi.
Oğlum düşünsene sürerken karşına böyle bir şeyler çıktığını. Altıma sıçarım. Dümdüz gidiyorum. Hava da karardı. Aleykümselam. Tamam şimdi beraber seçeriz yolu. Sağ sağ. Valla ben ilk gördüğümü yapacağım. Hepinizi böyle şey yapamam. Dümdüz gidiyorum baba. Sapmayacağım. Oo, sıkıntılar var ha. Karanlıkta çöktü. Arabanın farları açtım. Ne oluyor lan? Oğlum düşünsene gerçek hayatta giderken böyle oldun harbi. Bu arada direkt arabayı sağa çekerim, kaçmaya başlarım bir yere. Arabayla hareket etmem, direkt hedefsin. U F O'lar herhalde ya. Bir hızlı süreceğim evet. Zaten hızlı sürüyorum. Şuradan sağa dönüyorum. Şimdi full gaz. Oğlum şu an yanımızda bile biri varsa görmem ki. Şu an bu arada eğilemiyorum cama doğru. O özelliğim gitti niyeyse. Arabada arabada gelmez değil mi lan? Bu arada bana da gerilimi verdi. Ne oluyor lan? Asiktir, milleti kaçırıyorlar lan.
Kaç abi, kaç kaç kaç. Bas abi, bas abi. Farları kapat, dikkat çekme. Amına koskoca uzaylı far kapatınca seni bulamayacak mı ya? Mantığa bak, aç şu farı. Uzaylı amına koyayım. O ne la, ışıkmış. Dümdüz gidiyorum. Bu arada bence arkadaşın dediğine katılıyorum. Oyun güzel mantıkta. Ama dur, daha devam etmedik bakalım. Belki devamında her yerde bir şeyler olmaya başlarsa çok eğlenceli olur. Düşünsene her yerde bir şey oluyor. Bak o zaman çok güzel olur. Merhabalar. Taşıyorlar bizi lan. Ana uçurdular lan bizi. Bu birinci senaryoydu. Mesela şimdi girelim bir, bir senaryo daha deneyelim. Bu uzaylı senaryosuymuş. Bakalım. Uzaylı senaryosunda zaten korkacağımı çok düşünmüyorum. Mesela örümcek baskını olsa nasıl olur? Herhalde seçtiğimiz yola göre farklı senaryolara götürüyor bizi. İlk biz sola mı dönmüştük? İlk biz sola mı dönmüştük? Sağa mı dönmüştük? Sağa mı döndük? O zaman soldan gidiyorum. Durun bir senaryo daha deneyelim ya. Şeyi merak ettim yani. Daha çok böyle kaosun olduğu bir senaryo var mı? E geri gidelim harbi lan. Dur dur geri gidelim. Doğru dedin onu. Arabada biraz hızlı olsaymış iyi olur değil mi? Oyun leş ya. Abi bilmiyorum, bana çok da leş gelmedi. Bakış açılarımız farklı demek ki bazı konularda. Araba biraz hızlı mızlı olsaymış evet güzel olurmuş. Dur bakayım bir örümcek senaryosuna falan gelsek. Belki bir senaryo çok korkunçtur, anladın mı? Oh shit, Grove Street man. Ha bir şey değişmiyor, sen sadece arabayı sür, okey. O zaten oyuna girdiğimizde senaryoyu veriyor o zaman, tamam.
Yarraydık örümcek. Geldi. Bakalım. Örümcek senaryosunu merak ettim. Ne oluyor lan? Geliyorsan gel. Yüzümüze mi atlıyor? Ne yapıyor? Oh shit, Grove Street man. Ben nasıl dönüp dolaşıp geri buraya geldim ya? Abi sağa sola baktırmayın bana ya. Arkaya bak dedi biri, arkaya baktım. Vallahi yarram gibi oyunmuş ya. Tamam bak, sola döndüm, bir daha oraya çıkmamam lazım. Sola döndüm, bir daha oraya çıkmamam. Arkamda mı? Nasıl arkamda ya? Yok oğlum arka... Oğlunun... Ne kodumun seni, altıma sıçtım. Biraz gericiydi. Bir dakika, merak ettim ya. Her yerden böyle örümcekler falan çıksa bir yerden aniden pat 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 falan ki lan yine mi çıkmaza geldik ha? Bu ilk yer. Oyunda ilk girdiğimiz yer. Sola döndüm. M C. Lan yine mi? Yok lan, bu sefer farklı Grove Street bu. Değil mi? Arkamızda falan bir şey yok. Tepede mepede de bir şey yok. Örümcek adamlar da gelmiyor.
Oğlum bir otoban motoban yapsaymış. Amına koyayım, korktum şey geliyor diye. Otoban motoban bir çıkarsa bizi otobana. Otobanda son gaz giderken mevzular yaşansa. City Skylines map'i gibi. Allah, arkada da bir sıkıntı. Ne oluyor lan? Asiktir, örümcek geliyor lan arkamızda. Ben de ne oluyor diyorum. <coughs> İnşallah çıkmaz yola girmeyiz. Baba çıkmaz yola girersek patlarız. Çıkmaz olmasın ne olur. Düz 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 düz. Düz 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 düz. Hep beraber çok teşekkür ediyorum. Siz de görün. Sanki bir Grove Street'e mi geldik? Araba bas lan biraz. Sol abi. Amına koyayım. Arkamda. Ah sik. Oh. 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 Hadi lan. Arabaya bir, bir gaz verdiyse. Bir daha sola dön, aynı yolu ezberledin artık. Vallahi at arabasıyla daha hızlı giderim. Amına kodumu seni. Bu ne ya? Yani. Farklı bir tatmış. Farklı bir değişik bir oyun. Görüşürüz YouTube.